Ah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Çalım. Tak.
iki yüz elli dört ping. iki yüz elli dört.
Hadi hadi kudur.
A D Ş Mobile.
Kerem avatar yapmak istiyor musun benimki gibi? Ben ez yaptım. Sen yapacak mısın?
Ne?
Benimki gibi ez yazdım ya, sen bir şey yazmak istiyor musun?
Yaparız.
Bak şimdi izle.
İkinci oynayışım abi bu benim.
Bak. Oo, öyle öyle olmaz. Roket at Kerem. Bak izle. Tak.
Atacağım onu.
Az.
Çalımı gördün mü çalımı? Atamayacağım ama çaktırma. Tak. Bak böyle yapıyorsun. Sonra böyle yapıyorsun. Sonra böyle tak diye koyuyorsun, gol.
Oğlum sen benim topu taşıyorsun lan bildiğin.
<laughs> Ne?
Öyle zaten oyun.
Sen benim topu tutuyor.
Tutmuyor. Three.
Lan bak ping var yine.
Bu kadar kolay olmayın arkadaşlar ya.
Bak S S aldım pingini.
Aynen aynen. Ben de max ping sıfır şu an. Ping de sıfır.
Abi onu bana da açsana.
Ben de iki yüz elli dört nokta altı.
Three.
Oğlum bak bak bak. Görüyor musun? Yusuf gördün mü? Yusuf gördün mü?
Görmedim. Görmedim. Ananı yanlış yere.
Bildiğin yukarı gittim ya. Bak bekle dur, S S'ini atıyorum.
Maç bitti moruk, bu kadar kolay olmayın ya.
Attım S S'ini.
Sen çık monitör kullanıyorsun değil mi?
Evet.
otuz üç ping oğlum, ne olacak?
otuz üç mü? Ha, düşerken yakalamış ya.
Evet.
Vay orospu çocuğu.
Hadi gel.
Oh düştü.
Devam. Memo küfür etme lan.
Oh. Kime kime öldürme kime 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 kime
Three. Mehmet küfür etme.
At bakayım ben. Ay sende ping yok
Mal aşağı düştü ya.
Kerem sen kaç sene önce geldin
zaten.
Beni trollüyor ya bak oluyor
sunucuya?
Ben mi?
Ha? O hesapla.
O hesapta ben ilk başta geldim.
Ha, görmedim ki.
Hani ilk başta o pente reklamıydı.
Ha, sen miydin o da?
Evet. Pente reklamıydı, sonra ot yaptım.
Penta reklamı gelmiş, onu gördüm de yani eskilerden.
İşte pente reklamıydı, sonra ot yaptım onun ismini. Bak bak şu an hareket edemiyorum ha. Çalım abi.
Aynen çalım atıyorsun.
Abi. Oyundaki adı Bahutuman sıfır sekiz olan diye bir YouTuber var mı?
Ez mi?
Evet. iki sıfır.
Aynen sen mi yeniyorsun?
Abi ben yenmiyorum ama yeneceğim işte.
Aynen hep öyle oluyor. Hep beni yeniyorlar öyle.
Of.
Ah!
O gol o. Gol o gol.
Değil, değil, değil.
Gol gol sal gol.
Değil.
Tak.
Çarpsın şu an oyun dondu.
Aynen. Tak.
Bak pink. Lan. Ama bak geri atma, sinirim bozuluyor. Ya bu ne olacak sanki bana çocuk.
Bir dahakine sen kurarsın.
Çıkacağım ki.
Çıkacaksın mı?
Annem kızıyor.
Anam mı kızıyor? Bir elde atalım sonra çık.
Ben seviyorum.
Kim çıktı? Niko mu çıktı?
Ya atacağım kendi kaleme, sinir oldum ya. Ay. Bekle dur. At go.
Oyunu bilmiyorsun diyedir.
Başlayayım mı?
Bekle dur bekle, kime yazayım? Ama nasıl sen direkt senin odana geldin lan? Bir dakika bekle.
Başlayayım mı?
Dur ayar yapacaktım lan, bekle bir ha.
Oha oha hayır. Keşke.
Ben bu oyunu hiç anlamıyorum. Big yapayım ne olacak acaba?
Ölmeyelim, ölmeyelim daha önemli.
Bağırma lan.
Öldürdüm onu.
Replace ne?
Ha?
Nasıl yaptın lan Yusuf onu?
Ne? E? Avatar mı?
He.
Gir oyuna, oyundan yapılıyor mal.
Ne bileyim lan. At yine.
At, link genelde kanka.
Abi yarın benim telefondan Among Us çektiğim videoyu açacağım mı?
Atıyorum. Hayır. Ay atacağım. Özel attım.
Ama yarın.
Selamun aleyküm. Adım Azrail.
Aleykümselam. Bak slash avatar yaz bak. Benim yazdığım yaz bak. Ne yapacaksın sen avatarını?
Slash avatar ne bileyim ben.
Bak. Nokta. İki, iki harfle yazabiliyorsun kanka. İki harf.
Ha birden dörde kadar lan.
Dört harf mi?
Avatar üç yazacağım.
Onu bağlayacağım bekle az.
Başarı spectators. Yüz kafası. Aç hadi aç.
Adam hile gibi hızlı yol yapmış, helal olsun.
Aa oğlum bir haritayı açmışsın. Ben birini oynamıştım.
Hile gibi hızlı yol yapmış, helal lan.
A F K'yım diyor. Bay bay. Başladım.
Nasıl hile?
O map'i çok büyük yapmışım. Dur dur çık. Stop game.
Tamam şey diyeceğim, sen nasıl gülücük emoji yaptın?
Sana ne kardeşim?
So.
Emoji koydum kanka direkt oraya.
Emoji mi yazdın?
Hayır yazmadım, direkt koydum emojiyi.
Gülücük emojisi mi koydun?
Evet.
Lan bir dakika slash.
Sen niye iki yaptın, mal mısın?
Slash avatar.
Durduruyorum bak sen yap diyor.
Hmm.
Emoji koyuyor.
Ha?
Tamam go. Oğlum sen nasıl yapıyorsun lan? Boş ver başlat ya.
Kanka ben ee, şey şeyin klavyesiyle yaptım da ana oyun başlamış.
Yusuf beni yenemezsin oyunda.
Aynen aynen yenemeyeceğim seni. Az önce iki part üç sıfır yapınca ne güzel yenildin. Yine yendim.
Bak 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 aşağı çekiyor aşağı.
Tak.
Şu an internetimde bir şeyler var ama anlamadım.
Yok yok bende sıkıntı var. Benim internetim sana geçiyor.
Aha. Dırırırırırırırırı.
Kerem biz senin arkandan konuştuk o kadar sunucuda. Sen duydun değil mi seni?
Duydum. Hepsini duydum. Hepsini duydum.
Yüzüne de söylerdim ki ben senin.
Tamam abi.
Kerem atayım mı kendi kaleme? Atarım. <laughs> Mal oldu.
İsmi kafam gol. Gol gol.
Değil değil değil.
Gol gol.
Değil.
Ya nasıl çıkartıyor?
<laughs> O da bizim sırrımız.
Bir oyun çöktü.
Three.
Heh.
Bak bilerek atmadım biliyorsun, yoksa atarım. Bak izle. Tak. <laughs> Kerem bir part daha atalım mı?
Hayır video mu çekeceğim?
Evet video çekeceğim diğer partta.
Kerem gıcık oldu.
Ama hızlı.
Nasıl çekelim hızlı?
Bak çabuk çek. Bak. Oyun öldü, oyun öldü. Çabuk başlat şimdi.
Tak bekle maç bitsin çekeceğim. Ee, bir part daha atalım, ısınalım, sen ısın bir tık kanka. İ iki part.
Hayır hayır tamam ben ben ısınırım ben ısınırım sana atma.
Tamam. Bak gel yanıma başlayalım. Bekle, topu vurayım, yan, yan yana başlayalım. Tamam hadi başla. Başlamadı, <laughs> bekle bekle. Bak, bak sen giriş yap. üç, iki, bir go.
Herkese selam arkadaşlar. Ben K bir'de bir K bugün sette Haxball oynuyoruz. Yanımda Kerem var. Kerem hoş geldin.
Kanka hayır, Yusuf var diyeceksin, bekle. Dur bak kapatıyorum. Memo sus, bir video başlayacağız. Söyle kanka üç, iki, bir başla.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ke ben Kerem bu yani başlamadım.
<laughs> Siliyorum direkt. üç, üç, iki, bir go.
Kimi kimi diyeceğimi şaşırdım. Herkese selam arkadaşlar. Ben Kerem bugün sette Haxball oynuyoruz. Yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Kanka Memo bağırdı. Bir dakika bekle. Lan top top hareketler yapma. Memo sus, sen video başlayacağız.
Tamam abi. Ben de olayım.
Bak.
Aşk oyunu.
üç, iki, bir başla. Lan video.
Niye var lan?
Diye başla videoya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sette Haxball oynuyoruz. Yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.